Prizmatik yumurta, kılıç vadisi, savaş senfonisi, talih örsü gelirse twerk bile atarım. Öyle söyleyeyim sana.
Hadi bak.
Palyaço güzel ama. Daha da aramayalım, eşyayı da saklayalım. Palyaço alıp geçeyim ben. Ya prizmatik yumurtayı da merak ediyorum ya. Domalango'da çalışıyor diyorlar da risk alamam. Risk alamam.
Hadi bakalım abi.
No risk. Evet arkadaşlar, Domalango Pyke atacağız bugün. Senin ulti polimorf, ulti ulti bu ne? Rastgele ultiler bu çifte silah. Varus bulmuş. Nasıl gidiyor? Gitmiyor galiba.
Çok kötü. Bir saniye abi.
Bunlara bir şey yapamayız. Lan!
Ya oha! Abi eleman ulti attı.
Daha çok atacak da. Vallahi iyi bir play denedim ama çalışmadı yani.
Ah! Çok enti. Ya Renata pasif olmasa yenerdik.
Trundle, Trundle biz Domalango'yuz gel.
Hadi. Bir de abi o neymiş öyle adam bir level'da ulti atıyor iki tane.
Ee, e, iki tane denk gelmiştir. Daha neler neler atabilir o. Tüh. Benim hiçbir işime yaramıyor.
Hayda.
Ama senin yarar yine. Millete ne gelmiş ya?
Ben de iki yedi yüz elli.
Akşamlar kimlere karşı oynamış? Twisted Fate Ivern'e karşı oynamış.
Bura Merkür ya. Bu ne abi?
Talih örsü Twisted Fate gelmiş. Domalango yapıyor. Biz yenildik bu arada.
O ne talih örsü?
Ve daha ucuz örs oluyor.
Oha.
O ne abi öyle?
Ben onu aradım ya ilk başta, bulamadık bir türlü.
Oo. Bu ne abi, şans oyunu yapmışlar buna.
Sokayım böyle <laughs> oyna diyor musun? <laughs> Ben sen de öyle bir hava sezdim çünkü.
<chuckles> Bu ne, şans oyunu yapmışlar ha.
Yani onun da talihsi var şu an. Bizde yok.
Yılbaşı ikramiyesi gibi olmuş.
Pike'la öpüştük, gördün mü?
Ben de Pyke'la kafa kafaya çarpıştım. Oha, adam iki kere toprağın uğraş. Neydi bunun adı unuttum.
Toprağın yanlışı da daha çok atar ondan o.
Toprağın uyanışı.
otuz beş vuruyorum.
Ben de yirmi üç falan.
Kesmemiz imkansız oğlum bunlara. Bekleyin, alana çekeceğiz.
Onlar da seni sanki kesemiyor gibi.
Bana vurmuyor çünkü.
Evet. Aha. Kaçıncıya atacak bunu bu?
Çok zor oğlum, kaç. Aha! Senin aldığın kimde var oğlum bu patlama?
Yok yok abi.
Ben de aa şakoyum ben.
Sen de sen de ölüyorsun ya.
Doğru.
De bunlar insan gibi vurmuyor ya.
Evet paşam. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi veya artık ne oynuyorsanız üst tarafta var zaten. İpin kodlarınızı alabilirsiniz. T R, E U ve N E sunucular için seçenekler var. Fiyatlar da bu şekilde zaten arkadaşlar. Client fiyatlarının altında. Aynı zamanda şuradan da gelip burada Adro'yu bulamayanlar varmış. Biz zero olarak açıyoruz. Burada bakın diğerlerine göre bir tık daha fazla dağıtıyoruz. Buradan da katılıp R P'lerinizi kapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşarsanız da arkadaşlar canlı destek de var. Bakın birazcık şöyle aşağı kaydırdığınızda geliyor. Buradan her türlü yardım alabilirsiniz. Heh, eşya da vermedi. Üstüne otursun oyun. Vermedi eşyaları.
Ya bana da niye şey vermiyor?
Rüzgar hiddeti alacağız galiba. Ama Etienne daha iyi ya. Etienne net daha iyi. T F kaç örs açmış? Nerede lan o? üç açmış. Ben bir açtım daha, düşün. Adamda üç tane örs var. Aa, bende yok.
Sıkıntı. Bana o kara delik gelmedi.
Eşyayı da vermiş. İkisine de vermiş hem de istediği eşyayı. Net kaybettik. Bak. Fenasal kaybettik. Çak ultiye.
Nasıl?
Çok iyi. Abi hasar da yetmiyor ki.
Daisy kesiyor ki bak.
Evet. Bir yetişemiyorum. Bu slow'u da çok. Abi sana neyden vuruyor bu o kadar?
Ne bileyim oğlum ya.
Kazandık ama. Ay nice.
Oy.
Güzel güzel.
Etienne tuttu oyunu biliyor musun? bin iki yüz seksen can kasmışız bak.
Nice nice.
Ne oldu buram? Ne oldu buram spamlıyor millette oğlum. Ortalık çok karışık.
A, çok tehlikeli.
Herkes Toxicerman herkes.
<chuckles>
Hayırlısı olsun bakalım.
Ya neden şey gelmiyor?
Neden? Neden?
Ben neden?
<laughs> Oğlum çok kötü şeyler geliyor bana.
Abi kara delik niye gelmiyor?
Yani herkese gelmez oğlum. Eziklere gelmez kara delik. Ezik olunca.
<chuckles>
Çekme yavrum, bizi beğenmezler.
O!
Kara delik. İki evreka mı var bunların?
Oha aslan olmuş lan baksana.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Seju'nun aslanı. Bu ne? Nasıl yeneceğiz bunları?
Brand yeneriz ya.
Tak. Oğlum <chuckles> duvarın içine attım ulti.
Ben yattım aşağı. C C'den bile çıkamam. Brand'i niye atmadın oğlum?
Lan ne ara
Brand'i görüyoruz yukarıda. Brand focus dedim bir de.
İnşallah bugün yürüyebilirim. Oh dodge'ladım ikisini. Yaşıyoruz hâlâ.
Hala var bir ihtimal.
Daldım. Aha!
Bir cana gidiyorum ben.
<chuckles> Yardım et. Dur. A, gel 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 gel. Zortladı zortladı. Atamıyor C C. Hayır.
Yendik yendik yendik. Sakin.
Elinize sağlık savaşçılar.
<laughs>
<chuckles>
Öyle mi dedi sen de?
Evet.
Hissetti adam ya. Of.
Ben
Mordeleri izliyorsun değil mi?
Ya ben bizi izliyorum. Ulti atıyor.
Elinize sağlık savaşçılar.
Ben milleti hiç izlemiyorum ha burada unutuyorum öyle bir şey olduğunu.
Silver büyülü. Oo, bu ne? Rastgele bir büyü. Lan bu ne? Arındır bariyer gel.
Lan bir tane daha mı Zyra Brand var? Biz ezik olanları yenmişiz. Şimdi güçlü <laughs> olanları yenmişiz.
Adamlar durduk yere ezik oldu abi.
Oğlum çok güçlü bunlar. T F'e ne gelmiş? T F daha seçmemiş. Seçsene de.
Patron çıldırdı geldi.
Fe- ya.
Arındır bariyer var abi bende.
<laughs>
<chuckles> Öyle. Burada işe yarar ki arındır bariyer.
Hadi kullan bakayım.
Yok ben ulti atmayayım bir daha ya. Mümkünse. Arındır bastım abi oyuna. Zınk.
Aynen. Bak yürüyemedim bile.
Brand bu arada zortlattı bizi, fark ettim onu.
Ya, Zyra zortlatıyor. Beni de Brand zortlatmış ama problem Zyra'da.
Yok yok. Problem ikisi. Evet bunlar biraz daha sokuşkan bir Brand.
Bunları <laughs> diğerlerinin üst level'ı bunlar.
Evet. Ana Pyke nasıl çekemez lan? Pyke yatacak. Ne? Adam Gragas ulti.
Renata ayısı Gragas ultisi basıyor. Ha F F attı akşamda Morde.
<chuckles> Eksi doksan dokuz.
Ben de atardım bu arada. Oyun çok kötü şu an.
Aha geldi. Baba geldi. <chuckles>
<laughs> Ne buldun lan?
Karadeniz.
Çok mu seviyorsun Kara Deli'yi peki? Gerçekten.
Abi buna güzel olmuyor mu? Polimorf da var. Aa o sayılmıyormuş lan.
Yetenek hızını biraz arttırmam lazım. Draktar bulmam lazım. Atılgan matılgan bulmam lazım.
Baksana abi hayvan gibi olacak. Seju'nun aslanı var ya.
Bayız. Gel gel birincileri izle. Ateşbaz da bulmuş. Oğlum şaka mı bu? Adamlar ne isterse vermiş oyun adamlara.
Abi Riot partnerine vermiyor.
<laughs>
<laughs>
Aa. Brent de mi bulmuş? Yok artık derdim. Senna da vurur. Senna çok pis vurur. Bak. Çok pis vurur Senna.
Ben Pike'yi izliyorum.
Yatırdı.
Pike yani.
Bizim çocuklar kazandı. Finaldeki rakibimiz.
Seju'nun aslana bak ya.
Aha. Bize geldiler. beş yüz gold abi. beş yüz gold.
Abi bu nasıl?
Lazım yani. Ne o?
Boyutumu küçülttüm. Kara delikle birlikte aynı boyuta geleceğim.
<laughs> Niye öyle şeyler yapıyorsun oğlum? Millet büyümek için oluyor onu.
Abi hareket hızım arttı. Niye büyüyünce ne oluyor?
<laughs> Büyük adam oluyorsun.
<chuckles> Kime gidiyor lan mu?
Amumu'yu tekleyelim var ama seninle de vurmamız lazım.
Ana! <chuckles> Kafasına indi. Ama içinden geçti.
Ben tek yedim. Gördün mü? Senna Gaming. Şimdi sen diyeceğim bak.
Kaçın.
Bar bar vuruyor adam.
Ben yemem. Bu ne?
<laughs>
<chuckles> Oha!
Bu ne dedi?
<laughs>
<laughs> Hiçbir fikri yok. Ne oldu hakkında?
Bilmiyorum abi, bir anda geldi.
Bu ne?
<chuckles> Oha, senin adın ateş çıkıyor.
<laughs> Nos basmış.
Alev aldı. Yan map'ten Ezreal ultisi.
Zyra versus. Seju.
Oha! Zyra tuttuğunda gelen efekti gördün mü? Bak yine atacak. Seju'nun üstüne bak kocaman.
Oğlum bu ne? Az sonra biz tuttuğumuzda gelen efekt gelecek.
Oha, Seju hasar yemiyor bak.
Biraz daha kaybedersek.
Seju'nun o yediği şeyleri biz yesek içimizden geçerler.
Hiçbir şey yapamayız bunlara. Biz yiyoruz zaten. Oyunun başından <laughs>
Ne alıyoruz?
eksiksiz götürüyoruz yani.
Samira alalım. Biz genelde ellinin altına düşüyor.
Gel o zaman, gel gel, bu daha iyi. Ayıralım bunları, oynayamasınlar gel. Biz keyif almıyorsak kimse almayacak.
Zınk. Adama bak, çiçek yapmış her yeri. Tarımcı.
Da bu bizim için kötü aslında biliyor musun? Harbi diyorum kötü.
Biz bu maçı ikinci bitiririz görürsün.
<laughs> Biz bir bok bitiremeyiz bunu.
<chuckles>
Of.
Bedelsiz nektar kazanıyoruz abi. Acıdı bize.
Kim kimle? Ben Renata'ylıyım.
Horoz.
Abi bariyer son anda geldi, öyle yaşadım. Ulti atıyor.
Oğlum daha yokuz.
Varmak var da kaçmam lazım. Ah şansa arındır gel. Abi sen ne zaman geliyorsun?
<laughs> Ben trafik var biraz anca. Kaç şundan, ölme buna.
Kılıç valisi var. Varmak fulledi canım oynayacağız. Abi benim niye canım azaldı?
Ve sattı. Kaç kaç. Ne kaçılan dedi.
Abi bana ne gelmiş ya?
Oğlum bas tüm tuşlara <laughs> ne geldiyse. Ne gelmiş?
Abi benim niye böyle can barım?
Oğlum sana ne olmuş? Ne bastın sen?
Anan. Adam mı bana vurduğu için öyle oldu?
<laughs> Bilmiyorum ama bunları nasıl yeneceğiz onu biliyorum. O konuda bir bilgin var mı?
Dur bakayım, bunlarda bir şey var abi, o beni bozdu. Yani bence öyle.
Mutlak sömürü çok iyi ya. Kaçırmayacağım. Ama benim özelliğim yok.
Poci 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 pen.
Hiçbir şeyim yok.
Bir ejder ruhu kazandırır ve ardından iki turda bir ejder kazandı. Ardından bir iki ejder daha kazandı.
T F ne yapıyor? T F'ler elenmiş. Ulan o eşyalarla nasıl eğlenirsiniz?
De, bize gelse video.
Diyeceğim biz de gideceğiz şimdi bu tur. Bu tur biz de gidiyoruz.
Hayır. Bunları mı kaybedeceğiz? Yok o küçük maps'i yeneceğiz.
<laughs>
Yendik yendik. Oğlum biz...
Kimde olduğuna göre. Pike'lıyım ben. Sen Seju'lasın.
Ben Seju'yu ölmem. Sen ölecek misin ona?
Biz de bununla birbirimizi kesmeyiz.
Daha Seju beni bulamadı abi. Daha bulamadı Seju beni. Bekliyorum ben.
Biz satranç oynuyoruz da ben daha iyi oynuyorum.
Abi ben ortaya geliyorum yavaştan.
Öpüşüyoruz biz bu adamla. Arda bunun aklını aldım.
Abi egzoz attım.
Dur dur dur.
Al şunu sen. Bende de var o kara delikte.
Aç aç aç.
Kar topu mar topu ne varsa basıyorum abi. Kinder geldi, Kinder geldi, ölmezsin. Reklam işbirliği değil Kinder'ı. Abi gel. Kinder ultisi var.
Bas.
Oğlum yendik bunları.
Uzatma bebek yatar.
Yendik.
<laughs>
Oha. Bunları nasıl yendik lan?
Abi biz maçı kazanacağız hemen.
yetmiş iki verimlilik geldi. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor.
Abi bak bana ne geldi.
Ne geldi? O ne lan?
<laughs>
<laughs> Şaka olmuş.
Şu kadar.
Bende de var.
Abi bir anda arkasına geçiyor senin.
<laughs> Niye?
Abi ulti atacağım hemen oradan işte.
Ha, çağırıp erkenden vurabilirsin.
Abi görünmez gidelim. Aynen bak benim polimorf yapıyor abi direkt indiriyor.
Oğlum yan yana oynayamıyoruz. Morde var, hep ayrıyız.
He, doğru da.
He tabii ya.
Lan bu da zaten oynatmıyor ki.
Aha be, ben de bu arada Senna.
Tamam. Bekleyelim abi. Nasıl durumlar?
Tekledim Senna'yı. Tek yedi.
Ne geldi biliyor musun? Vals geldi.
Ciddili tek yedi Senna.
Full canım ama o sağ üstteki şeyde.
Gördüm gördüm, ben görüyorum adamı.
Bekliyor. Attım ultiye. Ultim içeride kaldı. <chuckles>
Vurmasın. Vurmasın. Aldık. Oh.
Vals attım.
Oğlum aferin lan. Yeneceğiz mi lan bir canla?
Yeneceğiz abi, bizim eklentiler iyi bu arada.
Güçlü Zahre Brent elenmiş. Güçlü Zahre Brent elenmiş.
Abi sen şeyi gör, bana kadim gelecek galiba.
Kedi bağırıyor. Hayır, bay geçmişler, elenmemişler. Hayır. Kötü oldu moruk. <laughs> Çok kötü oldu moruk.
Alır alır.
Yine mi bunlar lan? Biz demin oynadık bunlara karşı.
Bunları yeniyoruz ki.
Oğlum o hep olmaz. İçeride satrancı ben kazandım.
Pyke bana gelirse sen kazanırsın.
Seju ama mümkün değil. Yine ben Pike'layım.
Emin misin?
Pike'layım, Pike'layım.
Abi Seju'nun aklıyla oynadım.
İyi yaptın. Ben vuruyorum buna.
Kinder geldi yine galiba. Ya bu ne?
Aldım Pyke'ı. Ne yapıyoruz lan? Neredeyim?
Abi fena iyi oynuyoruz oyunu sen.
Vur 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 vur. Dağıt bunu, dağıt bunu. Attım düşene.
Abi benim büyüler bitmiyor, bitmiyor.
Alandan yiyor. Oğlum bu ne? Bu ne? Azaydalar bir can.
Abi iki tane prizmatik çekmiş aldım. Rün oyuncu geldi. Rün oyuncu aldım.
Baltaya ihtiyaç var mı? Var ya, yine de var bence.
Abi ben full prizmatiğim baksana.
Oğlum çok iyisin de. Seju'ya bak.
Aslana bak, bu ne oğlum? <chuckles> Kritik maçlar G S.
<laughs> Edirne sınırından sonra kaldı.
Avrupa maçları önce G S.
Oğlum bu ne? Ama bunlar boss da, hatırla bunları. Brand'de Zhonya var.
Abi, abi ultimle çıkabilirsem hemen yani bitsin şu şey de.
Zyra'da da var. Zyra bende.
Ben duruyorum abi, dayanıyorum.
Zyra gitti. Zyra'yı tekledim.
Aa çok iyi. Ben içeride hiç hasar yemedim daha.
Canlara gidiyorum.
Neredesin, info ver, ben seni bilmiyorum.
Aa, ben takılıyorum. Adam resin üstünde duruyor.
Adamların desin oraya geliyorum.
Resin üstünde duruyor. Gel gel.
Tamam. Direkt ultileyeceğim.
Tamam.
Exhaust attım direkt.
Dur polimorf yerim bir bitsin. Aldık. <laughs> Oğlum Domalango'nun gücü lan.
Çok iyi be.
Harbi early game'de Domalango, sonra Domalango.
Vallahi.
Sıra sıra Domalango.
Kadim gelmedi mi ya hala?
Gelmemiş sana. Ama param iyi de. Of yok ya. Örs basacağım. Zaten son tur.
Ben de.
Ben bunu alacağım o yüzden beş yüz gold bir işime yaramayacak. Son turu unutma.
Basıyorum her şeyi.
Her şeyi bas. Hadi. Kritik vuruşu görüyor musun benim nasıl vuruyor?
Canım on K'ya yakın.
Yine seninle ben olayım bak. Ben seninle tekliyorum.
Kim geldi?
Evet, senin adayım, senin adayım, senin adayım.
Bana amma. Kesemez beni.
Sana komik bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu kestim.
Ben de bunu. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir videoydu bu.
G G. Nice.
Gerçek bir Domalango deneyimi. G G V P.